Merhaba arkadaşlar, ben Cemile Özge Işıklar. Namık Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Şimdi size biraz kendimden ve okulumdan bahsedeceğim. Ee, üniversitemize geldiğinizde kalacak yer sıkıntısı çekmeyeceğinize dair size temin ederim. Ee, okulumuzun içinde iki adet yurt bulunmakla birlikte aynı zamanda okul çevresinde, kampüs çevresinde bazı özel yurtlar var. Ee, bunun dışında apart ve pansiyonlar da bulabilirsiniz. Derslerimizi e, temel bilimler, dahili bilimler ve cerrahi bilimler olmak üzere ayırıyoruz. Temel bilimler anatomi, fizyoloji, histoloji ve embriyoloji gibi dersler. Dahili bilimler adli tıp, psikiyatri gibi bölümler. Cerrahi bilimler ise genel cerrahi, göz hastalıkları gibi bölümler. Bunların eğitiminin ilk üç senesini teorik dersler olarak burada, yani Değirmenaltı yerleşkesinde alıyoruz. Diğer üç seneki eğitimimizi yüzüncü yıl mevkiinde eski Göğüs Hastalıkları Hastanesi'nde almaktayız. Ee, ilk iki sene temel bilimler olarak geçmekte, sonraki dört sene klinik bilimler olarak geçmekte. Ee, ikinci dört senelik bölümün üçüncü sınıfını, yani bu senesini e, biz de Değirmenaltı'nda eğitim almaktayız. Ancak dördüncü ve beşinci sınıflarda staj programlarını almak üzere hastaneye çıkıyoruz. Altıncı sınıfta ise intern hekim olarak hastanede e, tekrardan dördüncü ve beşinci sınıfta aldığımız stajların e, bir üstünden geçiyoruz. E, fakültemizin e, gerek sosyal, gerek kültürel, gerek sportif faaliyetler açısından e, bize katkıları çok fazla. E, aynı zamanda laboratuvar imkanlarımız son derece gelişmiş düzeyde. E, anatomi, fizyoloji, histoloji ve embriyoloji, genetik, farmakoloji, patoloji ve mikrobiyoloji derslerinin laboratuvarları morfoloji binamızda mevcut. Bunun dışında e, morfoloji binamızda e, çok fazla kitap barındıran bir kütüphanemiz var. E, mezuniyet sonrasında pratisyen hekim olarak hayata atılıyoruz. Me- pratisyen hekim olarak aile sağlığı merkezlerinde, toplum sağlığı merkezlerinde ya da ambulanslarda. Bunun dışında e, cezaevleri gibi çeşitli e, devlet kuruluşlarında doktorluk yapabiliyoruz. E, bir ayrı seçenek var ki tıpta uzmanlık sınavı adlı sınava girip e, daha sonrasında seçtiğimiz bir branşta e, o branşta uzmanlaşabiliyoruz. Benim kariyer hedefim mezun olduktan sonra tıpta uzmanlık sınavında e, pediatri bölümünü kazanıp o alanda uzman olmak. Bu bölümü seçtim çünkü e, insanların dertlerine çare olabilmek, insanlara sağlık hizmeti sunabilmek için e, doktor olmayı tercih ettim.
Aynı zamanda bu üniversiteyi seçtim çünkü gelişmekte olan bir üniversite olduğu için bana bu yönde çok fazla pozitif katkı sağlayacağını düşündüm. Bu yüzden buradayım ve çok mutluyum. Bir tıp öğrencisinden daha fazlası olmak istiyorsanız eğer, yani e, tıp eğitimi alırken aynı zamanda kendinizi sosyal, kültürel ve sportif faaliyetler açısından geliştirmek istiyorsanız Namık Kemal Üniversitesi size bu konuda bütün desteği sağlayacaktır. Ee, İstanbul'a yakınlığıyla, şirin, huzurlu bir şehir oluşuyla, denize e, nazır oluşuyla Namık Kemal Üniversitesi Tıp Fakültesi aynı zamanda dinamik eğitim kadrosuyla sizleri bekliyor.